Bak bunlar çok iyi.
Ne diyorsun Cem Bey? Bulana kadar göbeğim çatladı. Bunlar en değerlileri.
Bu da öyle. Sabah gazeteden okudum, 8300'den kapanmış.
Hayırlı olsun. Çok sağlam ve kârlı bir işe girdiniz.
Sayenizde vallahi. Çok teşekkür ederim.
Aman efendim, Şevket Bey duymasın da.
Deli olacağım. Bir türlü ayarlayamıyorum şunu. Bütün fonksiyonlarını çözdüm, silmesini beceremiyorum.
Kolla oynama. Bak şuraya basınca otomatik buluyor yerini.
Ah, çok kolaymış.
Tabii. Bak. Bir daha siliyorum.
Dur, dur geçtin.
Osman, gel şu teleksi çekelim.
Geliyorum Şükrü Bey. Yaz şimdi ne yazacaksan.
Hah, Şükrü Bey de geldi. Tamam efendim, öyle yapalım.
Ne onlar Ergun?
Bir şey değil Şükrü Bey.
Ver bakayım, ver, ver, ver.
Amcamdan gizleyecek bir şey yok canım.
Peki.
Ver, ver.
Buyurun.
Oo. Borsadan hisse senetleri alındı demek.
Evet.
Aman babamın kulağına gitmesin amca.
Tamam da niye bizim haberimiz yok?
Siz gezideydiniz amca.
Konuşacaktık. Sana ilgilendiğimi de söylemiştim. Al sakla nereye saklayacaksan. Şu teleksi çekelim.
Peki.
Sakla.
Ah yine. Evet. Bir dakika efendim. Borsadan arıyorlar efendim.
Borsa mı? Görüşelim. Buyurun efendim. Buyurun Fevzi Bey. Ha, Ergun burada değil. Ben Cem. Sağ olun. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim. Ha, bir dakika yazacağım. Bir dakika. Evet, buyurun efendim. Önceki seans kapanış 16.750. Evet. Bugünkü en düşük 15.250. Yazdım. Bugünkü en yüksek 16.750. Bugünkü kapanış evet 15.500.
Bir saat içinde telekse yanıt alırız herhalde.
Alırız Şükrü Bey.
Borsadan aradılar.
Ha, borsa mı? Kim görüştü?
Bilmem. Ben odaya bağladım ama herhalde Şevket Bey görüştü.
Şevket Bey mi? Eyvah! Yaktın bizi.
Ne yapsın kız? Böyle şeyler önceden haber verilir. Sizin enayiliğiniz.
Yandık. Yandık vallahi. Şevket Bey ararsa ben bankadayım.
Saçmalama Ergun, ne bankası?
Babama görünmemek lazım.
Cem dur. Aa, çocuk musunuz?
Buyurun. Büyük iş adamları. Borsa fatihleri. Buyurun görüşelim. Senetlerinizin bugünkü açılış ve kapanış fiyatlarını söyleyeyim isterseniz.
Ah, çok fenayım abi. Ben hemen geliyorum.
Bırak numarayı Şükrü.
Numara yapmıyorum abi, çok fena. Ah.
Şükrü dur, canımı sıkma. Demet kapat şunu. Puh, sahtekarlar.
Abi dinle bak. Bak bir dakika dinle.
Ne dinleyeceğim? Puh!
Yapma bunu abi. Ne oluyor böyle lama gibi tu tu tu. Aa.
İçeriye girin içeri. Orada dinleyeceğim sizi. Buyurun. Borsacılar.
Ben yine bir yanlışlık yaptım galiba. Kovulacağım.